Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere dokuzuncu sınıflar yeni temel dini bilgiler ders kitabımızın birinci ünitesinde yer alan değerlendirme soruların cevaplarını yapacağız. Bu liselerimizde, ortaöğretim kurumlarımızda okutulan İslam bir kitabımızın cevapları tüm sınıflarda okutulabilir. O yüzden kitabınızın üzerinde İslam bir yazıyorsa doğru videoyu izliyorsunuz. A bölümünde aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına da Y yazınız diyor. Yapalım. Nikah aralarında evlenmelerine engel bir durum bulunmayan kadınla erkeğin birbirini eş olarak kabul ettikleri şahitler huzurunda ilan edilip resmi olarak tescil ettirmeleridir. Doğru mu? Doğru hocam. Çünkü nikahta bir kadına bir erkeğin kendi rızalarıyla şahitler huzurunda birbirlerine eş olarak kabul edilmeleri vardır. Mehir, Müslüman bir erkeğin nikah sırasında evleneceği kadına verdiği veya vermeyi kabul ettiği mal ya da paradır. Doğru mu? Doğru. Mehir deniyor buna. Kişiler arasındaki anlaşmazlığın ortadan kaldırılmasına talak denir. Tam tersine bu barıştır. Talak ise boşanmak demektir. Diyelim eşler anlaşamadılar. Son çare olarak boşanmaya başvurabiliyorlar. Cehalet, dünyevileşme, milli ve manevi değerlerin uzaklaşma ve amaçsızlık ahlaki yozlaşmaya sebep olmaktadır. Evet, ahlaki yozlaşmanın en büyük nedenlerinden birisi cahilliktir, dünya sevgisidir, milli manevi değerlerden uzaklaşmaktır. Dolayısıyla bir amaç için yaşanmadığı zaman işte ahlaki yozlaşma devreye çıkıyor. Tecessüs, bir kimsenin mahremiyet alanını öğrenmek için onun bilgisi ve rızası dışında gizlice araştırma yapmaktır. Çok büyük günahtır, kul hakkıdır. Buna da tecessüs ismi veriliyor. Geçelim B bölümüne. Yukarıda verilen kelimelerden uygun olanlarıyla cümleleri tamamlayınız deniyor. İşte mahremiyet, aile, talak, adalet, fitne, tesettür ve küfüv kavramları verilmiş. İslam'da kadın ve erkeklerin dinen örtülmesi emredilen yerleri örtmelerine ne deniyor? Birinci kavramımız şöyle yazalım. Bir, tesettür. Şuraya da hemen yazalım karıştırmamak için. Erkek ve kadınlar özellikle evlerinden çıktıktan sonra yabancılara karşı kapatmaları gereken yerleri örtmelerine tesettür deniyor. Evlenecek olan kadın ile erkek arasında dini, ahlaki, ekonomik ve sosyal bakımdan denkliğin gözetilmesi. Bunu konumuzda da anlattık. Konumuzu muhakkak izleyin. Buna sevgili arkadaşlar küfüv deniyor. Yani aşırı zengin biriyle aşırı fakir birinin evlenmesi olabilir ama aralarında denklik olmadığı için onların anlaşması biraz zor olur.
Yalan ve dedikoduyla insanları birbirine düşürmek, toplumda kargaşa çıkarmak anlamına gelen nokta nokta sosyal hayatı olumsuz etkileyen unsurlardandır. Buna da ne diyor idik? Fitne. Maalesef fitne çıkaranlar her zaman vardır. Onlara karşı aklımızı, vatanımızı, milletimizi korumamız gerekiyor. Kişinin aile hayatı, kişisel bilgilerini sakladığı defterleri ve telefon ve bilgisayar gibi elektronik cihazları nokta nokta alanıdır. Burada mahremiyet alanıdır. Yani buraya hiç kimse kişilerin izni olmadan bakması, girmesi, kamera yerleştirmesi, araştırma yapması caiz değildir. Kul hakkıdır çünkü özel alandır burası. Beşinci olarak herkes hakkını vermektir. Daha doğrusu herkese hakkını vermektir. Bu nedir? Adalet. Adalet kendi aleyhimize de olsa, kardeşimizin aleyhine de olsa doğruyu söylemektir. Hak edene hak ettiği değeri vermektir. Buna da adalet diyoruz. Adaletin olmadığı yerde de zulüm olur. Aile, az önce işledik, nikahla bir araya gelen bir kadına bir erkeğin şahitler huzurunda evlenmeleri. Talak ise boşanma. Allah'ın hoşuna gitmeyen mübahlardandır. Yani son çare diyelim, barıştıramadınız, anlaştıramadınız, başvurulur ve boşanılır. C bölümünde aşağıdaki sorulara dikkat okuyunuz, doğru seçeneği işaretleyiniz. Ailede eşlerin karşılıklı sorumluluklarla ilgili numaralanmış yargıların hangileri doğrudur diyor. Bak, sorumlulukla ilgili doğruları bulacağız. Bulalım. Aile fertlerinin kusurları arkadaşlarla paylaşılmalıdır. Aile fertlerinin kusurları arkadaşlarla paylaşmalıdır. Çocukların bakımına ve eğitimine beraberce özen gösterilmelidir. Aile içinde müşterek sorumluluk bilinciyle davranılmalıdır. Zaten evlilik demek sorumluluk demektir. Paylaşmak demektir. Hayatı paylaşmak, çocukları paylaşmak, ev işlerini paylaşmak, dolayısıyla birbirlerine yardımcı olmak demektir. Cevabımız burada. Birinci sorumuzda Denizli şıkkı sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuz, hiç kimsenin izinsiz olarak bir başkasının evinin içine bakması helal değildir. Kim buyuruyor bunu? Peygamber Efendimiz buyuruyor. Bu hadis aşağıdaki kavramların hangisiyle ilişkili anlattık? Adalet, dürüstlük, mahremiyet, öz denetim, vatanseverlik. Elbette burada mahremiyet devreye giriyor. Kimse kimsenin ırzına, namusuna, işte e, özel alanlarına asla izinsiz girmemeli, onlarla ilgili bilgi toplamamalı. Devam edelim. Dinimiz hak ve adalete çok önem vermiştir. Adaletin gayesi bireyin ve toplumun hem dünya hem ahiret saadetini temin etmektir. Bu sebeple herhangi bir dünyalık menfaat elde etmek uğruna düşmanlara karşı bile adalet terk edilemez. Görüyor musunuz? Bu parçada anlatılan konuya aşağıdaki seçeneklerden hangisine verilen ayet örnek gösterilebilir? Bulalım, ayetimizden hangisi olabilir? Ayetimizi seçeceğiz. Adaletle ilgili ayeti bulacağız. Şimdi, ey iman edenler, belirlenmiş bir süre için birbirinize borçlandığınız vakit onu yazın. Bir katip onu aranızda adaletle yazsın.
Allah, melekler ve ilim sahipleri ondan başka ilah olmadığına adaletle şahitlik ettiler. Ey iman edenler! Allah için hakkı ayakta tutun, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Herhangi bir topluluğa duyduğunuz kin sizi adaletsiz davranmaya itmesin. Yarattığımız kimseler içinde hakkı anlatıp onunla insanlara doğru yolu gösteren, yine hakka dayanarak doğruluğu ve adaleti uygulayan bir topluluk vardır. Her ümmetin bir peygamberi vardır. Peygamberleri geldiği zaman aralarında adaletle hükmedilir ve onlara asla zulmedilmez. Ama hocam hepsinde adalet geçiyor canım. Biz nereden bilelim bunu diyen arkadaşlarımız var. Doğru söylüyorsunuz. Hepsinde adalet kavramı geçiyor ama adaletin gayesi neydi? Herhangi bir dünyalık menfaat elde etmek uğruna düşmana karşı bile olsa adil olacağız. Tamam mı? O zaman ne diyor? Düşmana karşı bile adaletli olmak C maddemizde geçiyor. Diyelim bir hırsızı yakaladık ya da bir düşman askerini yakaladık. Vay sen hırsızsın, düşmansın diye onu haksız yere cezalandırmamak lazım. Cezası neyse onu vermek lazım. Kinimiz adaletin önüne geçmemeli diyor. Alkol bağımlılarında depresyon, şizofreni, kişilik bozuklukları gibi ruhsal problemler görülür. Bu zararlı alışkanlıklar aynı zamanda karaciğerde ve kalpte büyüme, sarılık, kanser, siroz, yüksek tansiyon, kalp krizi, damar tıkanıklığı gibi bedensel hastalıklara da yol açar. Alkolden kaynaklanan zararlar hem alkol kullanan kişiye hem de onun aile üyelerine ve çevresindekilere zarar verir. Onların da ciddi toplumsal sorunlar yaşamasına neden olur. Bu parçada alkolün zararlarından hangisine değinilmemiştir? Bağımlı olmayan aile bireylerine de zarar verir. Trafik kazalarının en başta gelen sebebidir. Kalp rahatsızlıklarına yol açar. Sosyal hayatı olumsuz etkiler. Akıl sağlığını bozar. Burada elbette trafik kazalarına da neden oluyor ama burada ona değinilmemiş. O yüzden cevabımız Bursa. Doğru yapan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Geçelim beşinci sorumuza. Bu hadis ve ayetler sosyal hayatı olumsuz etkileyen unsurların hangileri ilişkilidir? Şimdi hadis peygamberin sözleri, ayet Kur'an-ı Kerim'deki Allah'ın sözleri. Okuyalım. Ey iman edenler, eğer bir fasık size bir haber getirirse onun doğruluğunu araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük edersiniz de sonra yaptığınıza pişman olursunuz. İnsanlardan alırken ölçüp tarttıklarında tam, onlara vermek için ölçüp tarttıklarından noksan yapan hilekarlara yazıklar olsun. Bunlar ayetler. Bak Hucurat suresinin ayeti, bu da Mutaffifin suresinin ayeti. Bizi aldatan bizden değildir. Bu da peygamberimizin hadisi. Müslim de hadisin yazdığı kitabın adı. Burada neyden bahsediyor? Yalan ve hile, yaralama ve öldürme, alkol ve madde bağımlılığı, tecessüs ve mahremiyet ihlali, milli değerlerin uzaklaşma ve amaçsızlık. Tabii ki burada yalandan, hileden bahsediyor. En büyük günahlar arasında sayılıyor.
Geçelim altıncı sorumuza. Altıncı sorumuzda sevgili arkadaşlar yine metin verilmiş. Bu parçaya göre aşağıdaki hangisi kesinlikle söylenebilir? Bakalım. Yardımlaşmanın bireysel ve toplumsal faydaları vardır. Yardımlaşma sadece yoksula verilen sadakadan ibaret değildir. Yoksul bir insan da varlıklı bir kimseye yardımcı olabilir. Yardımlaşmanın yaygın olduğu bir toplumda insanlar kendilerine yardım edileceğini bilmenin huzuruyla yaşar. Yardım edenle edilen arasında bir yakınlık doğar. Kesinlikle ne söyleyebiliriz? A. Yardım kurulları, yardım, yardım kurumları yardım edenle edilen arasında köprü vazifesi görür. B. Hastane, okul, cami gibi eserler yardımlaşma yoluyla yapılır. C. İnsan yardıma ihtiyaç duyduğunda bunu açıkça ifade etmelidir. D. Herkes birbirine yardım ettiği için kimsede kıskançlık olmaz. E. Yardımlaşma faaliyetleri insanları birbirine yakınlaştırır. Sevgili arkadaşlar, tabii ki burada yardım edenle edilen arasında bir yakınlık doğar diyor. Dolayısıyla neymiş? Bakın, yardımlaşma faaliyetleri insanlar birbirine ne yaparmış? Yakınlaştırır. Yani zenginle fakir arasında zekat, sadaka yakınlık oluşturuyor. Kardeşlik duygularını pekiştiriyor. Cevabımız bu nedenle Edirne olacak. Devam edelim yedinci sorumuzla. İnsanlar arasında nifak sokmak, toplumda kargaşa çıkarmak, güven duygusunu ortadan kaldırmak suretiyle barış ve huzur ortamını bozmaktadır. Bu parçada tanımlanan kavram aşağıdakilerin hangisidir? Bağımlılık, fitne, hile, öldürme, yaralama. Elbette burada nifak sokmak fitnenin sonucu ortaya çıkar. Şimdi klasik sorularımız var. Onları cevaplayalım. İslam'da aileye verilen önemi ayet ve hadislerden örnekler vererek açıklayınız. Tabii ki aile İslam dininde önemlidir. İslam aileyi sosyal hayatın temeli olarak görmektedir ve insanları, Müslümanları, kadınları, erkekleri aile kurmaya teşvik etmektedir. Tamam mı? Ayet olarak mesela şunu verebiliriz Kur'an-ı Kerim'den. İçinizden kendileriyle huzura kavuşacağınız eşler yaratıp aranızda muhabbet ve rahmet var etmesi onun varlığının delillerindendir. Rum suresi yirmi birinci ayet. İşte bu ayet ailenin bir huzur ortamı olduğunu bize ne yapıyor? Bildiriyor. Hadiste Peygamber Efendimiz sözüdür. Hiçbir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha değerli bir miras bırakmamıştır. Buyurarak ailenin eğitimdeki rolüne işaret ediyor. Ayet olarak, hadis olarak bunu yazabilirsiniz. Boşanmanın fertler ve toplum üzerindeki etkilerini değerlendiriniz. Yani en son çare dedik ya, boşanmak. Boşanma tabii ki son çaredir. Ama gerçekleştikten sonra hem bireyleri, kadını, erkeği, çocukları hem de toplumu çok olumsuz etkiliyor. Mesela bireysel olarak aile bireylerinde yalnızlık, suçluluk, stres, kaygı gibi psikolojik sorunlar ortaya çıkarken statü kaybı, geçim sıkıntısı gibi hem sosyal hem de ekonomik zorluklara en çok da kadınlar, erkekler mağdur kalıyor.
Toplumsal etkileri ise boşanma oranlarının artması, gençlerde evliliğe karşı ne yapıyor? Olumsuz düşünceler oluşturuyor. Mahallemdeki Ayşe boşandı, Ahmet boşandı, o zaman ben niye evleneceğim diyor. Kötü örnekleri almayın, iyi örneklere bakın. Bardağın dolu tarafına bakın. Böylece toplumdaki güven duygusu zayıflar ki evlenmeyerek neslimizin ve ümmetimizin, milletimizin eksilmesine neden oluyor gençlerimiz. Üçüncü olarak İslam'ın sosyal hayatla ilgili bazı temel ilkelerini ayet ve hadislerle açıklayınız şeklinde bir soru var. İslam'ın sosyal hayatla ilgili mesela emniyet ve güven ifadesi var. Yani İslam insanların birbirine güvendiği bir toplumu hedeflemektedir. Dolayısıyla Peygamberimiz buyuruyor ki Müslüman insanların elinden ve dilinden güvende olduğu kimsedir. Dolayısıyla İslam'ın olduğu yerde, Müslümanın olduğu yerde emniyet vardır, güven vardır. Sulh ve barış. Yine İslam dinimiz toplumun barış içinde yaşamasını esas alır ki Allah KURANI Kerim'de şöyle buyuruyor. Eğer müminlerden iki grup birbiriyle çatışırlarsa, savaşırlarsa, kavga ederlerse hemen aralarını düzeltin. İşte bu ayet anlaşmazlıkların barışla çözülmesini istiyor. Kardeşlikten bahsederiz. Mesela İslam müminlerin kardeş olduğunu ilan ediyor. KURANI Kerim'de müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerin arasını düzeltin ayeti bize bunu hatırlatıyor. Dördüncü olarak sosyal medyası olmayan var mı? Yalan söylemeyin. Hadi mikrofon veriyorum size. En çok hangi sosyal medyayı kullanıyorsunuz ve en çok hangisine güveniyorsunuz? Çok dikkatli olmak lazım. Sosyal medyanın ahlaki yozlaşmaya etkileri. Hocam hiçbir etkisi yok. Emin misiniz? Sosyal medya ahlaki yozlaşmayı maalesef hızlandırıyor. İslam dininin yasakladığı kötü davranışlar, mesela yalan, gıybet, iftira, alay, kötü lakap takma, zorbalık, başkalarının özel hayatını araştırma gibi ahlakımızı bozan bu durumlar sosyal medyada sanki meşruymuş gibi yayılıyor. İnsanlar birbirlerini bu şekilde zorbalıyorlar. Sosyal medya aracılığıyla daha çok yayılan bu kötülükler hızlı bir şekilde herkesin evine, telefonuna, çoluğuna, çocuğuna ulaşabiliyor. O yüzden çok dikkatli olacağız, aman ha. Bu durumda yanlış davranışların artık normalleştiği bir pozisyona geliyor. Toplumdaki güven duygusu zedeleniyor. O yüzden sosyal medya aynı günlük hayat gibidir. Orada yaptığınız tüm yanlışlar günah olarak değerlendirilmektedir. Bu konuda çok hassas olalım. Beşinci sorumuz da alkol ve madde bağımlılığının bireysel ve toplumsal zararlarını açıklayınız. Hocam ben alkol kullanmıyorum, ben açıklamıyorum diyenler var. Sizi tebrik ediyorum ama maalesef bunu kullananlar da var. O kullananları tatlı dille, güler yüzle ve ikna ederek bıraktırmamız lazım. Çünkü Alkol ve madde bağımlılığı dinimizin bütün kötülüklerin anası olarak nitelendirdiği yasaklı bir maddedir. Çünkü tüm kötülüklerin içki anası olarak belirtiliyor. Bireysel zararlarını şöyle yazabilirsiniz. Kişinin akıl sağlığını bozar, beyin fonksiyonlarını engeller, ruhsal bedensel hastalıklar dediğimiz kanser, siroz, kalp krizi gibi hastalıklara neden oluyor. Ben demiyorum bunu, doktorlar diyor, tıp diyor, tüm dünyada geçerli bunlar. Peki toplumsal olarak aile içinde çatışmalara, ekonomik çöküntüye sebep oluyor. Alkol araç kullanıldığı zaman da polisler yakalarsa zaten epey bir cezası var. Yakalanmazsanız bile masum insanların araçlarına çat-, çarpabilirsiniz. Masum insanların kazaya girmelerine, hastalanmalarına, yaralanmalarına, ölmelerine neden olabilirsiniz. O yüzden vatandaşın can ve mal güvenliğini alkol kullananlar tehdit etmektedirler. O yüzden trafiğe çıkamıyorlar. O yüzden yasak. Son olarak E maddemizde sağ sütunda yer alan kavramları sol sütundaki ilgili ayetlerle eşleştiriniz diyor. Eşleştirelim efendim. Kendiniz, ana babanız ve akrabanız aleyhine de olsa Allah için şahitlik eden kimseler olun. Bak burada kendi menfaatimizi düşünmemek. Dolayısıyla haklıya hakkını vermek isteniyor. Buna adalet diyeceğiz. Sabırlı olun çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Burada da ad üzerinde sabırdan bahsediyor. Sabretmenin zıttı isyan etmektir. Ondan uzak durun diyor. Mesela şükretmenin zıttı nankörlük etmektir. Öyleyse emrolunduğun gibi dost doğru ol. Bu ne demek? Dürüstlük. Müslümana dürüstlük yakışır. Şüphesiz Rabbim çok merhametlidir, çok sevendir. Bu da sevgili arkadaşlar Rabbimizin merhametli olduğunu bize hatırlatıyor. Mallarını gece gündüz gizli ve açık Allah yolunda harcayanların Rableri katında mükafatları vardır. Burada da yardımseverlikten, zekattan, sadakadan, infaktan bahsediyor. Evet sevgili arkadaşlar, bizden bu kadar. Şimdi sıra sizde. Siz de videomuzu beğenin, güzel yorumlar yapın, kanalımıza abone olun ve kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye edin. Çok zor mu şeyler? Kolay ya. Hadi bakalım bir abone ol butonuna tıklayın. Çünkü bunları kanalımızdan başka YouTube'da doğru ve net açıklayan başka bir kanal bulamazsınız. Yeni derslerimize görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.